Tekrardan merhaba Umut abi. Ee, sen söyleyince baktım bütün parçaları tekrardan. Ee, bu parçanın da kolu kırılmış buradan. Ee, ve buradan da çatlamış. Ee, kırık parçası da burada. Gördüğünüz üzere. Diğer mount sağlam. Şimdi e, sorunlu olarak bu mount ve bu parça gördüğünüz üzere kırılmış. Diğer taraftan da çatlamış. Şöyle ışıkta olsun ki net gör. Bir dakika. Son kez göstereyim dedim. Kırık parçası da burada. Yani toplam olarak iki parça ve iki adet yağ infilak etmiş. Bir dakika, diğer yağı da çıkarayım. Nerede o? Buradaymış. Son olarak bu parçaların hiçbiri kullanılacak şekilde değil. Tekrardan kolay gelsin. Görüşürüz.